Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dedektif videoları yapmaya devam ediyoruz ve bugünkü videomuzda da dedektif onbaşı nasıl olunur ve dedektif onbaşı nasıl oldum? Bugün sizlere arkadaşlar onu paylaşacağım. Yani dedektifle ile ilgili her ne varsa arkadaşlar bunları sizlere paylaşmak istiyorum. Hani küçük detaylar da olsa bunları bilmenizi istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ben müfettiş onbaşıyım. Müteffiş onbaşı, yani onbaşı 4 olmama çok az kalmış. Yani bu ünvanı almama çok az kalmış. Yani ne demek oluyor bu? 3 tane daha video izlersem hani doğru yanlış fark etmiyor. Ünvanı kolay bir şekilde almış oluyorum. Ünvanı aldıktan sonra yine sizlere birkaç bilgiye değineceğim. Şimdi sizlerle birlikte 30 saniyelik videonun izlediğimiz, verdiğimiz kararın doğru olup olmadığına bakmadan 3 tane 30 saniyelik bir video izledikten sonra sizlere ünvanı aldıktan sonra bazı küçük detaylar vereceğim arkadaşlar. Şimdi sıradan bir video izliyoruz normal. Herhangi bir kural ihlali görmüyorum. Çünkü hani videoyu uzatmayacağım. Normalde çok detaylı bakardım ama 30 saniye, yani sizi sıkmadan 3 tane video izleyeceğiz. Herhangi bir ihlal görmüyorum. Şöyle biraz ileri sardım. Daha 3 saniye, 2 saniyemiz var. Yine evet, herhangi bir ihlal yok. İhlal yoka tıklıyorum. Normalde belki evet ihlal vardır ama ben şu an onu görmedim. O yüzden ihlal yok diyerek devam ediyorum. Şimdi yine devam edeceğim. Şu an amacımız arkadaşlar ünvanı alıp daha sonraki detayları anlatmak. Bunda da mesela herhangi bir ihlal görmüyorum. Normal sıradan takım arkadaşıyla kurduğu, yaptığı bir maç. Duvar arkasında biliyor tabi orada olduğunu. Yok, ihlal görmüyorum ben. Burada yine ihlal yok diyorum. Yani doğru olup olmadığına bakmayın arkadaşlar. Belki gözümden kaçmış olabilir. Sadece sizlere ünvanı nasıl aldığımı göstermek istiyorum öncelikle. Bu adamda biraz tuhaf bir şeyler var ama. O güzel kurtarıldı.
Evet, güzel kurtardı. İhlal yok diyorum arkadaşlar. Şimdi artık ünvan gelmiştir. Günlük 15 tane inceleme hakkımız var. Müfettiş onbaşı 4 tamamladık. Yani ünvanı almış oluyoruz. Evet, şimdi ünvanı aldım. Çıkıyorum buradan. Oyuna tekrar giriş yaptığımda arkadaşlar ünvan direkt gelecektir. Şimdi oyuna tekrar giriş yapacağım. Evet, oyuna tekrar giriş yaptım ve Dedektif Onbaşı ünvanını aldım arkadaşlar. Bunu durum paylaşımı yapıyorum. Evet, ünvanımızı aldık arkadaşlar. Şöhrete geliyoruz. Ünvanlara tıklıyoruz. Yeni gelen ünvanımıza bu şekilde sahip olduk arkadaşlar. Dedektif Onbaşı. Tabii kuşanmayacağım. Sadece öyle gösteriyorum sizlere. Şimdi güvenlik merkezine tekrar gelelim arkadaşlar. Bu süreci nasıl hızlandırırız? Yani buradaki sadece video izleyerek mi bu şekilde seviye atlarız ve bunun dışında neler yaparız? Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere şunu göstermek istiyorum. Sezon mücadelesini. Bakın ben toplamda 100 video incelemişim. Buradan yıldızımı alıyorum. Şimdi burada yıldızların da ne işe yaradığını sizlere anlatacağım arkadaşlar birazdan. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Burada evet 100 tane video incelemişim. Ama bugün 10 tane incelediğim için onu çıkartın arkadaşlar. 90 tane video incelemişim. Yani bu şu oluyor arkadaşlar. Ben 90 tane videoda arkadaşlar 46 tanesini doğru yapmışım. Peki bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar inanın öyle çok detaylı bir şekilde videoyu izlemiyorum. Yani gerçekten böyle aşırı bir detayda izlemiyorum. Bazen böyle rastgele basıp geçiyorum. Bazen böyle acemim oluyor. Bazen canım sıkılıyor. Öyle rastgele basıp geçtiğim de oluyor. Buna rağmen arkadaşlar doğruluk oranım 46. Yani 90 tane videonun 46 tanesini doğru yapıyorum. Ve bu şekilde devam edersem B oranından S oranına yaklaşmış olurum. Bu da bir detaydı arkadaşlar. Yani bunu da sizlere bir paylaşmak istedim. Buradaki 10 taneyi saymamamın sebebi de arkadaşlar o 10 tanenin doğru karar olduğuna veya yanlış karar olduğu henüz bugün işlemiyor. Yarın işliyor. Bu da aklınızda olsun.
Şimdi bu yıldızları ne yapıyoruz? Bu yıldızları aldığımızda ne işe yarıyor bunlar? İnceleme dükkanı var arkadaşlar burada. İnceleme yıldız dükkanı. Burada size nadir öğelerle ödüllendiriyor. Nadir öğe dediğim arkadaşlar hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir dedektif kıyafeti. 30 yıldızınız olduğunda ve bunu süresiz alabilmeniz için de yine bazı şartlar var. Bu şartları sağlamanız gerekiyor. O şartlardan biri arkadaşlar yani bu kıyafeti alabilmeniz için bir sezonda, yani şu an bulunduğunuz sezonda toplamda 800 doğru karar vermeniz gerekiyor ve doğruluk oranınız arkadaşlar süper süper S olması gerekiyor. Ve 30 tane de yıldızınız olduğunda bu dedektif kıyafetini alabiliyorsunuz. Ayrıca dedektif rozeti, dedektif kartı ve inceleme tema şarkısı da alabiliyorsunuz. Ben bundan zaten bir sefer almıştım. Yine bunların da arkadaşlar bazı şartları oluyor. Bunları da sizlere belirtmek isterim. Bunu da göstereyim. Ya bunların basit. Bunların basit. Zor olan arkadaşlar tabii ki de dedektif kıyafeti. Bunu birçok kişi merak etmiştir. Buradan arkadaşlar size kartal sistemini tanıtmak istiyorum. Şu an benim henüz kartal sistemi açık değil. O yetki verilmedi. Yetki verilmemesinin sebebi daha henüz yeni onbaşı oldum. Yavaş yavaş ilerliyorum ve oyun zaten normalde yeni başlayanlara hiç sınırlı deneme de vermiyor. Ama siz burada ilerlediğinizde sizlere deneme veriyor öncelikle oyun. Ve denemede arkadaşlar şurada yine küçük bir detay vermek istiyorum. Eğer dedektif binbaşı olmuş bir arkadaşınız varsa sizlere deneme kodu verebilir. Bunu unutmayın. O kodu arkadaşınızdan şu şekilde alabiliyorsunuz. Bakın ben sizlere örnek göstereyim. Şimdi dedektif binbaşı olmuş bir arkadaşımın sohbetinden göstereyim. Mesela 61 Farozu dedektif binbaşı. Şimdi buradaki mesajlara öyle çok takılmayın. Sorun yok. Hepimiz dostuz, kardeşiz. Bakın şu kodu arkadaşlar kopyaladığımda 48 saat içerisinde kartal sisteminde geçerli oluyor. Ben bunu kullandım tabi. Bu kodu alıyorum. Güvenlik merkezine giriyorum. Yani yeni dedektif olmuşlar için bu arkadaşlar. Kartal sistemine geldim. Burada arkadaşlar sınırlı denemede davet kodunu kullan deyip buraya giriyoruz. Ben kullandığım için o kod geçersiz arkadaşlar. Peki abi davet kodu olmadan nasıl yaparız? Yine arkadaşlar buradan davet kodu al diyoruz. Bunun bazı süresi var arkadaşlar. Bakın saat vermiş. Şu saatler arasında Girin, kodunuzu alın. Bir sezon içerisinde arkadaşlar bir veya iki defa yapabiliyorsunuz. Zaten oyun hani bu oyun için katkıda bulunacağınızı gerçekten iyi niyetle anlarsa zaten burayı yetkiyi açıyor. Size ben bunu biraz esprili anlattım ama gerçekten oyuna katkınız olduğunuz anlaşıldığında oyun zaten yetkiyi açıyor burada. Dedektif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar da arkadaşlar. Yine mutlaka sorularınız varsa bana bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve yine birkaç şeye değinmek istiyorum. Evet, bazı dedektif videolarını böyle yarı yarı çekiyorum. Yani yarı yarı çekiyorum derken dedektifle ilgili bütün konuları tek bir videoya sığdıramam arkadaşlar. Yani eğer sığdırmış olsaydım o video arkadaşlar sanırım 5-6 saat falan olurdu. O yüzden ben her konuyu ayrı bir video yaptım. Ve bu çok tepki geldi arkadaşlar. Bazı yorumları sildim, bazılarını bıraktım. Ama ben yani bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, yani tek bir videoda arkadaşlar, tek bir uzun videoda aradığınız konuyu bulmakla uğraşmanızı istemedim. Ve sizlere ayrı ayrı videolar yaptım. Oynatma listesi oluşturdum. Atıyorum çağırma sınırı veya kayıt nasıl olunur, dedektif nasıl olunur adlı gibi videolar yaptım. Sizlere yardımcı olmak istedim. Lütfen arkadaşlar yorum yapmadan önce hiçbir emeğin küçümsenmeyeceğini ve bu emeklere saygı gösterilmesi gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Bu videolar için arkadaşlar uzun süreler emek harcıyorum. Yani sizden ricam sadece bu emeklere saygı göstermenizi. Ayrıca bu konuya da öyle çok fazla takılmayacağım. Elbette kötü yorumlar olabilir. Bu mutlaka olacaktır. Ben takılmıyorum. Beni izleyen, seven arkadaşlarım, dostlarım, izleyicilerim, sizler de takılmayın. Bu konuyu da zaten burada öyle kapatıyorum. Sizden ricam arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.